Merhabalar. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Ha, yönü bu taraftan çekiyor.
Yasemin Nefis Tarifler YouTube kanalımıza hoş geldiniz sevgili arkadaşlar.
Tamam.
Ben şöyle tülümü bir çekeyim.
Çek.
Kanalıma hoş geldiniz sevgili takipçilerimiz. Bugün kandil, Re-
Herkesin kandili mübarek olsun.
Regaip Kandili. Herkesin kandili mübarek olsun ee, sevgili takipçilerimiz. Bugün ben bugün hiç yemek falan tarif <laughs> vermeyeceğim. Bugün ee, böyle bir video atacağız kanalımıza.
Herkesin duaları kabul olsun.
Evet. Bugün kandilleşmek için açtık biz videomuzu.
Allah kabul etsin. Evet.
Annem de geldi. Çünkü bugün torunu geldi. Bugün benim oğlum İzmir'den geldi sevgili takipçilerim.
Ozan'a geldim ben de.
Ha, o da torununa bakmaya geldi. Üniversiteden tatil oldu üniversiteler. Tatil olunca Ozan, Ozan annesinin yanına geldi sevgili takipçilerim. Bugün böyle çay içiyoruz.
Çay içeriz.
Annem gelirken kandil simidi almış.
Çocuklara yesinler yazık.
Şöyle size gösterelim. Bakalım. Kandil simidimiz. Sevgili takipçilerim. Hepinizin kandili.
Ben de mi çekiyor?
Evet, şu an hepimiz çekiyor. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir.
Hayırlı kandiller. İnşallah Ramazan'a sağ salim çıkalım. Dualarımız kabul olsun inşallah.
Evet. Biz de şöyle çayımızı demledik. Kandil simidi, simidini annem getirdi. Çayla içtik, öyle sohbet ettik.
Evet.
Ben bir taraftan örgümü örüyorum. Annem o da bir şeyler getirmiş ama örmedi.
Örmedim. Canım istemedi. Evde öğren.
Ben de bunu yetiştirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Pazartesi günü Barış'ın şapka atkı takımı okul.
Çocuk okula gidecek.
Evet. Şöyle atkısı bitti arkadaşlar. Bu da şapkası.
Hmm, iyi, güzel.
Takım olacak.
Ben de ip alayım, bir şeyler başlayayım. Boş durulmuyor ya. Bir daha yelek mi örsem kendime?
Yere gör. Bu sefer ama bej bir yere gör.
Yelek. Taş rengi.
Evet. O renk çok güzel oluyor. Bak benim şu koltukların renginden.
Şu, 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 şu. Taş rengi.
Yok, o çok açık anne. Bak koltukların rengi.
Ha.
Arkadaşlar görüşmeye nasılsınız? İnşallah iyisinizdir.
Ya bu şeyde sağlık ocağından arıyorlar sürekli sağlık diye.
İnşallah herkesin sağlığı, sıhhati yerindedir. Gene mi aradı?
Ha, Sağlık Bakanlığı diye arıyorlar.
İşte böyle sevgili arkadaşlar.
Oraya gidip o çarşıdan ip alınacak.
Bak şu benim koltukların renginde ha.
Ha, öyle bir açık renk.
O çok açık renk anne. O halının gösterdiği.
Evet.
O çok açık krem.
Şu.
Taş rengi asıl şu renk işte. Benim şu koltukların kremi.
Hmm, taş rengi öreceğim bir daha. Bu sefer de. Ya da bir güzel bir yeşil böyle.
Ya bu sefer de ya da güzel tatlı bir yeşil olabilir.
Yeşil. Evet.
Hadi ne renklerim var? Siyah,
Siyah var, gri var.
ha, gri var.
Gri. İki tane siyah ördüydüm.
Hiç açık renk görmemişim.
Bir de açık renk, yeşil öğren bir de. Yani.
Evet.
Boş durulmuyor.
Vallahi arkadaşlar ben de böyle harıl harıl <laughs> bitirmeye çalışıyorum. Atkısını bitirip şimdi şapkasına başladım. Bunlara pompon yapacağım. Barış'a. Şimdi okul daha Şubat'ta ve Mart'ta atkı falan takılır daha şapka.
Evet, takılı daha soğuk.
Daha soğuk, daha Mart'ta bile takılır.
Tabii. Dün var ya, dün benim ev buz buz, içeride oturmadım.
Evet.
Salon ısınmadı. Ee, sonra mutfağa geldim o peteğe. Peteğe böyle şey ettim, dibine oturdum da.
Ya.
Ayaklarım buz oldu, buz.
Niye senin salonun ısınmıyor? Senin ev sıcak oluyordu.
Bilmiyorum ki kızım, şey üfürüyor camlardan. Mutfakta oturuyorum öyle.
O balkon kapısını oraya bir şey mi koysan acaba? Bir havlu gibi bir şey.
Camlardan herhalde böyle soğuk sızıyor.
O kapının oradan da senin soğuk sızıyor.
Ha, evet.
Ta yazın bile oradan hava geliyordu.
Evet, oradan.
Evet, senin evin biraz muntazam değil.
Değil.
Aa, yüz kırk dokuz lira şu set.
Ya çok güzel. Bak şu da güzel.
E o iki yüz yetmiş dokuz.
Emayemiş ya.
Emaye miymiş?
Emaye. Yok, emaye istemem.
Ben onu tencere zannettiydim ya.
Yok, emaye. Emaye istemem.
Ama gene de güzel.
Gene de güzel. Evet. Mopaş.
Yo, süt kaynatmayı alırsın.
Ha, süt kaynatmıyor, evet.
Arkadaşlar BİM'e yarın tencere geliyormuş.
<laughs> Benim dibinde gari sen.
BİM benim, BİM benim şey dükkan gibi oldu.
<laughs> Ya ben sabah kalkıyorum böyle oturuyorum.
<laughs> Sevgili takipçiler.
Mutfağın camının oraya. Bakıyorum dokuzda kadınlar sıraya duruyorlar.
Evet.
Sıraya.
Ben yüz bire de bakıyorum. Güzel şeyler geliyor yüz bire. Dur yüz birden kahve, kahvemi
Ne aldın?
kahve fincanlarımı göstereyim.
Ha, al gel. Barış'ın kağıtları. Barış'ı bir kaldır gari.
Ya vallahi dayanamadım, gene aldım.
Şey, Barış'ı kaldır gaya.
Kaldırırım. Gene dayanamadım aldım.
Bakayım.
Dur önce takipçiler.
Kaç tane ettin? Sekiz mi?
Bundan altı oldu. <laughs> Dur göstereceğim.
Bakayım nasıl?
Arkadaşlar şöyle size göstereyim. Bu ikili oluyor.
Geçen gün ben de aldım.
yüz birden aldım bunu ben. Böyle.
Çiçeği var mı?
Bundan, bundan altı tane oldu.
Rengarenk değil mi?
Hı hı. Şöyle arkadaşlar bakın. Bunu yeni aldım yüz birden.
Bakayım tabağı nasıl çiçekli.
Tabağı çok güzel.
Ha, güzelmiş.
Şimdi ben birazdan bunda kahve yapacağım sana.
Evet, çok güzel.
Bunda kahve yapalım birazdan. Arkadaşlar birazdan ben annemle bana şimdi kahve makinemde kahve yaparım.
Ne zaman aldın bunu?
Ya işte o şeyleri, fonları aldığım gün.
Ha.
Ben dayanamadım aldım ya. Çok hoşuma gitti. Bu fincan, bu fincanlardan herhalde ara ara geliyor.
Evet. Geliyor, geliyor.
İstersen o pembeleri sana geri vereyim.
Ya ya ya.
Ben ne yapacağım anne onu?
Onu da sen seven öyle şeyler.
Çok oldu kahve fincanım.
İyi olsun bak.
Bakın arkadaşlar. Tekrar göstereyim şöyle.
Buna benzer ben de aldım ikili.
Aldın mı?
Ha.
Yeni mi aldın sen de?
Epey oldu, epey oldu. Epey oldu.
Çok hoşuma.
Dedim ya senin alıverdiğin kırıldı diye.
Ha. İşte bordolar.
Bordonun biri kırıldı. Ben de gittim böyle aldım. Tabağında şöyle bir kız mı desem tavus kuşu gibi mi?
Ha. İşte dur bak getireceğim.
Ha.
Tavus kuşlu işte benim.
Ha, ondan aldım.
Dur onları da göstereyim takipçilerimize.
Alıyoruz işte. Seviyoruz mutfak eşyalarını. Ben de sağlık ocağına gittim. İğne vurunuyorum her gün.
Aman getirirken kırılır. Şu bordolar nasıl kırıldı anne senin ya?
Aman dikkat et. Düşürdüm.
Çok üzül, üzüldüm.
Dur. <laughs>
Hayır bordolara üzüldüm senin.
Birinin sapı kırıldı bizim.
Neyse o bordolardan gelirse ben alırım sana.
Bakayım nasıl?
İşte bak şu tavus kuşlu.
Evet bundan.
Sen bundan mı aldın?
Ha bundan.
Arkadaşlar bakın. Bu da böyle tavus kuşlu. Dur şimdi takipçilerimize şöyle tabağını gösterelim.
Ha, tavus kuşu.
Bu benim çok hoşuma gitti.
Evet.
Şimdi böyle benim kaç tane oldu? Altı tane oldu.
Güzel.
Bir de şu yeşillerden güzel bulsan.
Yeşilleri var, mavileri var değil mi?
Bu da bordosu.
Evet.
Sevgili takipçilerim şöyle tabağı böyle, fincanı böyle. Bunlar hep aynı model ama renkler farklı oluyor.
Renkler, evet.
Ben bu fincan takımlarını çok sevdim. Şey, bu ikilileri. Çok hoşuma gitti.
İkili. Evet.
Baksana bu da güzel.
Hem de rengarenk. Mavili de var değil mi?
Ama bu model mi anne mavili?
Mavili başka.
otuz beş olmuş. otuzdu biz aldığımızda.
yirmi beş aldık ya.
İşte böyle sevgili takipçilerim.
Bu altı tane oldu farklı renklerde.
Bir, bir altı kişi gelen olur.
Senin turuncu da çok güzeldi bizim aldığımız.
Turuncu güzel, evet.
Bak turuncudan bir daha ben bu göremedim.
Yok. Mavili vardı. Yeşilli vardı.
Yeşilli vardı. Yeşilliden de mi alsak?
Ha, yeşilli vardı.
Şeyi sevmiyorum ben, hepsi aynı model.
Aynı renk, aynı model.
Dur bak senin takipçilerimize şeyi de gösterelim. Senin bana aldığını, pembeyi.
Ha, o da güzel.
Yani bu da ayaklı bunlar aslında ama rengi çok güzel.
Ya onlar da güzel işte.
Hı hı, bakayım.
İkili, iki kişi.
Şöyle göstereyim takipçilerimize. Bakın arkadaşlar, bu da böyle. Bunu annem almış bana. Bu da böyle. Kaç tane fincan? Sanki her gün kahve içiyoruz.
İçili kahve içilmez mi?
Bunları şimdi götürürüm, yerine koyarım. Aman kırılmasın.
O da güzel.
Aman dikkat, aman arkadaşlar fincanları.
Hı. Dikkat. İşte ben düşürdüm, o şey kırıldı.
Ben kanala video çekerken o yeşillimi düşürdüm, kırdım.
Hmm.
Videoda da var hatta. <laughs> Ya.
Evet. Yeşilli.
Yani ucuz bir şey de değil yani. O ikilisi arkadaşlar otuz beş lira.
otuz beş lira, evet.
yüz lira oluyor altı tane alsan. İşte böyle yani. Ama insan duramıyor.
Evet.
Ya o gün mutfağıma fon alır, fon aldım ya yüz birden.
Hmm.
Bir de bunları görünce ay dedim bir daha alayım ben bunlardan.
Evet. Geliyor, geliyor. Ara ara geliyor.
Yani ara ara geliyormuş. Eğer ben turuncu gelirse turuncudan alacağım bir dahakinde.
Evet. Al.
Yani böyle farklı farklı mesela kullan.
Farklı farklı renkli. Tabii.
İşte kahve yanı bardağımız yok güzel, şöyle bir alsak.
Hmm.
Benim var, çok eski model oldu o.
Var benim var ya. Adana'dan almıştık.
Anne onlar çok eski model kaldı ama. Tabii biz onu kaç yıl oldu alalı.
Eski model.
Şimdi neler çıktı neler.
Neler var şimdi o şeylerde. Bir milyoncularda.
Şöyle küçük kadeh şeklinde kahve yanı bardakları var.
Hmm.
Ben onlardan almayı düşünüyorum.
Evet.
Vallahi bugün de saçım başım böyle arkadaşlar. Ev hali, kusura bakmayın.
E, bluzun de güzel. Kollara bak.
Evet, İspanyol kol bu.
<laughs>
İspanyol paçası.
Ay bugün gittin mi oraya Migros'a?
<laughs> Yok anne gitmedim. Vallahi artık gitmedim yani.
Yarın cuma. Bak, bak şu ıscacık tutuyor hele.
Hmm. Bülent, yani Bülent abi açmıştır tezgahını. Çok bayan geliyor ya.
Evet. Şu kışlık çok güzelmişmiş şu.
Baksana Selda da beğendi bunu.
Hmm, şey, başörtün güzelmiş diyor.
Yok bluzu dedi.
Ha, bluz mu dedi?
Bluzu dedi.
Ben günlük ev içinde giyiyorum bunu.
Bluzun güzelmiş dedi. Yeşil.
Ha, şey, birbirine birbirini giyiyorum.
Hmm. Ben onun yeşil rengini çok beğendim o.
Evet, şu yeşil.
Su yeşili o.
Sıcakta tutuyor.
Hmm. İşte böyle arkadaşlar.
Yasin'e de buradan selam olsun.
Ev, ev hali.
Evet.
Vallahi benim evim kusuruna bakmayın arkadaşlar. Çocuklu olduğumuz için onun masasıdır, oyuncakları, şey kağıtları, Uno kağıtları var arkadaşlar.
Barış'ın masası.
Uno kağıtları. Bir sürü Uno kağıdı aldırttı babasına, abisine. Onları oynuyor. Ha, oynuyordu, bunlardan da bıktı. Şimdi sulu boya yapıyoruz. Benim baksana hamur açma mesela tablomu mahvetti.
Ha, sulu boyası.
Sulu boya oldu artık. Onda baklava açıyordum ne güzel. Şey, büyük yufka açmak için aldık ya.
Evet.
Artık bir daha alacağım onu. Onu da mahvetti.
Bir daha almıyor ya.
Ya Barış'ın sulu boya masası oldu.
Netsin çocuk. Kaldır gel Barış'ı.
Kaldırırım.
Birazdan giderim ben.
Boyna, e, boyna baksana reklamlar.
Evet. Daha bizim kapının yanı var ya, kar kar, kardan gidilmiyor, geçilmiyor.
Bizim de öyle. Sokakta daha karlar tamamen erimedi.
Ana.
Ama ana cadde erimiş ya. Hiç yok.
Ana caddeyi erittiler de.
Hiç yok. Şey sokaklarda kaldı ama hep.
Sokak çok kötü kar.
Bütün sokakları öyle.
Evet.
Ara sokaklarda hep kaldı.
Yasin'in araba karların içinde kaldı.
Her memlekette de yani karları kamyonlarla alıp alıp attılar.
Bolu'da ne bileyim kaç bin tane kamyon buz atmışlar.
Ya.
Kar taşıdılar hep kamyonlarla.
Bir de o kadar yoğun çalışmış ki Bolu.
Hmm, çok krederler.
Şeyler, greyderler çok yoğun çalışmışlar. Yani hep sürekli herkes demek ki telefonla aradı. Gelin buraya da açın, gelin oraya da açın. Ben bu sokakta duydum adamı. O kadar yoğunuz ki dedi Nuhmar'ın. Hani orada bir türbanlı kadın var Nuhmar'da.
He var.
Kasada oturuyor.
Türban. Hı.
O bayan dedi ki bizim dedi kapımızın önünü tam açmamışsınız dedi.
Grederler.
Biraz daha gelin şöyle dedi. Adam da dedi ki o kadar yoğunuz ki dedi. Şimdi oraya dedi uğraşamayacağım dedi.
Çok çok. Kamyonlarla taşıdılar hep.
Geçen haftalarda adam da şey kadın da ısrarla yapın yani lütfen dedi. Açın buraya dedi.
Ben ne yaptım biliyor musun geçen gün? Pazartesi günü işte.
Hat- hatta yani bir şey ısmarlarım size dedi kadın ya, düşün yani.
Hı. Salı gün müydü? Pazartesi gün müydü? İğneyi vurundum sağlık ocağında. Otobüse binen dedim şöyle havaalanına. Bindim şeye.
Ha.
Ee, orada indim çarşıda on numaraya bindim tekrar. Kalıcı konutlar var ya on numara.
Hı.
Ona bindim ta bahçeli evler.
Ha.
Oralara dolaştırdı.
Hı.
Amanın oralarda bir kar var o bahçeli evlerde.
Hmm.
Hiç yollarda kar erimemiş daha. O kadar çok kar.
Tabii canım, erimedi araya yollarda.
Oralarda çoğumuşmuş kar. Dolaştı.